Panik atakla panik bozukluk aynı şey değil. Panik atak bütün e, kaygı durumlarında ortaya çıkabilir veya fobilerde ortaya çıkabilir. Yani ben eğer köpekten korkuyorsam, üzerime doğru dört tane köpek koşuyorsa orada ben panik atak geçirebilirim. Panik atak dediğim şey nedir? Yani bir felaket olacak. Yani o anda öleceğim, kendime bir şey olacak, zihin işte aklımı kaybedeceğim, bir şekilde e, yani kontrolümü kaybedeceğim tarzı bir e, his ve buna eşlik, yani bir düşünce ve buna eşlik eden fiziksel belirtiler oluyor. Yani olan şeyler neler? İşte kalbim hızlı hızlı çarpıyor, bayılacak gibi oluyorum, e, terliyorum, işte nefes alamıyorum, karnım ağrıyor gibi pek çok belirti oluyor. Şimdi bu belirtiler genellikle çok yoğun şekilde ortaya çıkar ve e, dolayısıyla da çok rahatsız edicidir. Şimdi panik bozukluktaki fark ne? Panik bozukluktaki fark şu. Panik bozuklukta bu panik ataklar sebepsiz ortaya çıkar. Kendiliğinden gelir. Dolayısıyla bir başlatan bir şey yoktur genelde. Yani panik atakların bir kısmı sebebe bağlıdır. Sebebe bağlı değilse ona biz panik bozukluğu diyoruz. Panik bozukluğu ergenlikten önce fazla görünmez. Panik atak görülebilir. Panik bozukluğu ergenlikte, yani ergenlikten sonra daha fazla ortaya çıkar. İlk önce bir kendinden, yani birdenbire ortaya çıkan bir panik atak olur. Genellikle ergenliğin sonlarına doğru ve daha sonra da tekrar tekrar panik ataklar gelir. Panik ataklar geldikten sonra artık insan, kişinin korktuğu şey panik atağın gelmesi olur. Dolayısıyla artık yani kaygıdan kaygılanma durumuna geçer kişi ve o yüzden panik atağın geleceği zaman ne yapacağını üzerine planlar yapmaya başlar. Ve en uç durumlarda da ne olur? Mesela evden dışarı çıkamaz. E, sinemaya gidemez. Sinema mesela bir kapalı, kara, yani kalabalık bir yerde duramaz. Ya bir şey olursa, panik atak geçirirsem nasıl çıkacağım, nasıl doktora gideceğim diye korkuları, endişeleri olur. Tabii panik atak geçiren insanlar ve panik bozukluğu olanlar sık sık acil servislere giderler. Ve bir süre sonra artık onları oradaki e, sağlık personeli tanır. Çünkü tekrar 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 mesela E K G çektirirler ama bir şey çıkmaz çünkü aslında o tip bir problem yaşamadıkları için. Panik bozukluğu çocuklarda daha az görülen bir durum.